NURİ NİHAT ASLANOBA KİMDİR? Nuri Nihat Aslanoba, Hasan Aslanoba'nın oğludur. Hasan Aslanoba, Konya'da yerleşik olan Evrenoğlu Beyliği'nden Selanik'e göç eden bir ailenin oğlu olarak 1908 yılında Selanik'te doğmuştur. İlk ve ortaokulu Selanik'te bitirir, 1920 yılında 18 yaşındayken ailesini de bırakarak mübadil olarak Türkiye'ye gelir. Daha önce yine mübadil olarak İstanbul Sarıyer'e gelen akrabalarının yanına yerleşir. İş konusunda ne yapacağını düşünürken becerikli ve elinin de yatkın olduğu aşçılık mesleğini yapmaya karar verir ve Orman Fakültesi'nin yemekhanesinde aşçı yardımcısı olarak çalışmaya başlar. Çok kısa süre içerisinde ödüllendirilerek Orman Fakültesi'nin aşçıbaşısı olur. Bu sırada ailenin önemli bir kısmı da mübadil olarak Türkiye'ye gelir. Ailenin bir kısmı Sarıyer'e, bir kısmı da Bursa'ya yerleştirilir. Devlet tarafından kendilerine verilmek istenen arsa ve arazileri Selanik'te imkanlarını düşünerek reddedip istemezler. Başlarını sokacak bir evleri olması yeterlidir. Daha sonra rahmetli Hasan Aslanoba 1930 yılında ailesinin büyük bir kısmının yerleştiği Bursa'ya yerleşir. Hem ailesinin yemek ihtiyacını karşılamak hem de para kazanmak için Bursa Ulu Cami yakınında Türk mutfak kültürünü yansıtan bir lokanta açar. Adını da Lezzet Lokantası koyar. Kısa zaman içerisinde ünlenir. Özellikle nohutlu pilav ve Arnavut ciğeri için lokantanın önünde sıra oluşmaya başlar. Dükkan küçük gelmeye başlayınca yine aynı bölgede Atatürk Caddesi üzerinde daha büyük bir yere taşınır. Diğer dükkanı da kardeşine bırakır. Yeni yerinde işler daha da büyür, gerçek anlamda ün kazanır. Bu gelişmelerin üzerine Bursa Atatürk Caddesi üzerinde yeni bir yer alıp adını Oba İşhan olarak değiştirir ve kendi yerinde 350 kişilik içkisiz bir lokanta açar. Zamanın en önemli davet yemekleri, toplantılar burada gerçekleştirilir. Bursa'ya gelen devlet erkanı, temsilcileri ve sanatçıların uğrak yeri olur. Lezzet Lokantası'nın ünü Bursa dışına taşar. Bu sırada Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne ait Devrengeç Menba Suyu işletmesi ihaleye çıkar. Rahmetli Hasan Aslanoba ve birkaç arkadaşı Bursa Uludağ eteklerindeki tesisin işletmesini alır ve yatırım yaparak geliştirirler. O dönemde suyun para ile satılması yadırganır, lokantaya gelen müşteriler tepki olarak şişe suyu yerine çeşme suyu ister ve bu gibi durumlar uzun süre zarar etmelerine yol açar.
İki oğlu Ali Fuat Aslanoba ve Nuri Nihat Aslanoba babalarıyla çalışmaya başlar. Bilfiil işleri sahiplenirler. Hasan Aslanoba 57 gibi çok erken bir yaştayken 1965 yılında İstanbul'da vefat eder. Kabri Bursa Pınarbaşı Mezarlığı'ndadır. Vefatından sonra büyük oğlu Ali Fuat Aslanoba lokanta ve yemek sektörünün başına, Nuri Nihat Aslanoba ise su işinin başına geçmiştir. Devrengeç Erikli grubu. Her iki oğlu da sektörlerinde lider ve duayen olurlar. 1 Mayıs 1937 yılında Bursa'da doğan Nuri Nihat Aslanoba ticaret lisesini bitirip iş hayatına atıldı. Tahsil hayatı boyunca babasına ait lokantada ticaretle ilgili tecrübe edinen Aslanoba, baba mesleği lokantacılığı 1960 yılına kadar devam ettirdi. Aslanoba daha sonra su sektörüne yönelerek Erikli Su markasının temellerini attı. Ülke kalkınmasının ve geleceğinin eğitimden geçtiğine inanan Aslanoba, kentte bu alanda katkı sağladı. Aslanoba evli ve 3 çocuk babasıydı. 83 yaşındaki iş adamı Nuri Nihat Aslanoba 18.12.2020 tarihinde sabaha karşı evinde hayatını kaybetti. Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Yüksek İstişare Kurulu üyesi de olan iş adamı Nuri Nihat Aslanoba'nın ölümü iş dünyasında üzüntüye neden oldu. Birçok sosyal sorumluluk projesine imza atıp yaptığı yardım çalışmalarıyla gündeme gelen Aslanoba'nın cenazesi 18.12.2020 Cuma günü Osmangazi ilçesi Pınarbaşı Mezarlığı'nda toprağa verildi.